Hadi bakalım kabağın altında ne var? Vay be! Bu jöle. Hey! Hadi adil oynayalım. Kartları açın. Oley, ben yiyeceğim.
Oh yeah.
Ben de yalayabilirim. Ben hiçbir şey yapmayacağım mı? Nasıl ama? Bu kartı kim icat etti? Ama bence her şey adil ve bu jöleyi memnuniyetle deneyeceğim. Çok lezzetli ve güzel görünüyor. Ah, cildime ne oluyor? Bu altın resmen. Vay be, ben de denemek istiyorum. Harika bir tat. Vay canına. Ne beklenmedik bir hediye. Her zaman altın bir taç istemişimdir. Ne? Tacım benim olmalı ve altın değil, ver bana. Hiç de adil değil bu. Hiçbir şey kartını aldın, o yüzden yiyemezsin. Kurallara göre oyna. Pekala. Sevdim şunu. Vay canına. Ne kadar güzel küpelerim var şimdi. Altın yüzüklerim. Çok güzel görünüyor her şey. Hayalim gerçek oldu. Şimdi zenginim. Ay ya ben ne olacak? Hey bebeğim, nasılsın? Bu sana. Teşekkürler. Dur bir dakika. Vay be, bu kıza ihtiyacım var. Gülünü bana ver Britney ve çekil. Selam güzelim, bu hediye senin için. Ah, teşekkürler. Neler oluyor ya? Tanıştığımıza sevindim. Ben Brian. Aa! Teşekkürler. Oh, pardon, özür dilerim, yanılmışım. Hayır. Meydan okuma bitti. What? Vay canına. Bu ne? Çok korkunç bir şey. Kızlar, kartları alalım. Ben de. Oley, hiçbir şey. Aa, ben bir şey yalayacağım. Ne, ısırmak mı? Şaka mı yapıyorsunuz? Hayır. Olamaz. Jane, seninle başlayalım. Vay be, bana bol şans dileyin. Anneciğim. Bunlar dünyanın en acı cipsleri. Onları denemekten çok korkuyorum. Aa, ne kadar yakıyor. Hayır, ben istemiyorum. Ah, teşekkürler tabii ki. Üzgünüm ama reddedemem. Oh, hayır. Yanıyorum.
Come on!
Çok korkunç. Dayan Britney, yapabilirsin.
Aa, hayır. Aa, anneciğim olamaz. Çok acı bir şey. Aa, ne oluyor? Ay, İğrenç bir şey. Kuşlar kaka yaptı. Ah, ne? Olamaz. Bunun kaka olduğunu söylemeyin. İğrenç.
Oh my God.
Bunları acilen temizlemeliyim. Ay. Vay canına. Altın donat. Oley. Of ya, tadamayacağım.
Oh yeah.
Evet, ben ısıracağım. Ben de yalayacağım. Hiç de fena değil. Buraya gel canım. İşte bu altın tad. Hey!
Nice.
Benim sıram artık. Altın olan her şey bana çok yakışıyor. Tatlı donat da dahil. Onu kestik. Ne?
Could you
Lütfen bana da ver. Kusura bakma. Bu tür kurallar. Çok lezzetli. Ne kadar şanslıyım. Aa, dur. Burada hırsız var. Böyle yapamazsın.
Okay.
Aa, bir fikrim var. Tanrım, bu inanılmaz.
Yummy.
Hı? Ne? Neler oluyor? Aa, evet. Güvenlik. Hemen buraya gelin. Donatları benden çaldı. Mandy yaptı onu. Acele et. O donatı yemeden önce yakala onu.
1, 2, 3.
Pekala, açalım artık. Vay canına. Burada bir patates var. Bakalım. Bir şey yapmayacağım. Ne? Çiğ patatesi ısırmak mı? Ay. Hadi afiyet olsun Jane. En azından yıkanmış mı? Ay. Pekala, ben bitirdim. Hayır, kesinlikle başkalarının salyalarını yemeyeceğim. Yoksa kusarım. Ay. Hayır. Ben gittim. Görüşürüz. Dur, gitme Britney. Patatesini ye. Aa, neden ama? Şef, acilen patatesi pişirmenizi istiyorum. Tabii ki hanımefendi. Şimdi her şeyi yapacağım. Ben bir profesyonelim, güvenebilirsiniz. Sizin için muhteşem patates kızartması hazırlayacağım.
Pekala, biraz kaldı. Sanırım altın olacak. Hadi yaparım şunu. Ah, işte altın ambalaj geldi. Çok seveceksiniz.
Oh, yes?
Özellikle de altın serpersem. Afiyet olsun. Teşekkürler.
Okay.
Bu çok lezzetli. Bu da sizin için.
Uh-oh.
Vay canına, ben gittim. Aa, bu çok iyi. İster misiniz bir patates? <laughs> Şaka yapıyorum. Bu ne koku? Ne var orada? Vay be, ne kadar güzel. Kartlar bende. Hadi alın. Kendime en iyi kartı sakladım. Oley, pastayı yalayacağım. Ne? Hiçbir şey mi? Çok iyi. Hadi başlayalım. Bu çok lezzetli.
Oh no!
Hayır, dur artık, onu mahvedeceksin. Aa, hayır. Artık pastamı yemek istiyorum. Dur artık. Aa, şimdi tamamen salya içinde. Onu artık dokunmak bile istemiyorum. Ama sanırım dezenfekte edebilirim. Hayır. Dur bir dakika. Sanırım pastayı süsleyebilirim. Biraz parayı kullanacağım. Birazcık daha elmas tabii ki. Ay, gerçekten bir sürü var burada. Pekala, işte bunu anlıyorum. Çok güzel bir pasta. Biraz daha. Ve inanılmaz oldu. Vay be, harika. Ah, dişlerim. Of. Hayır, sanırım düştü. Felaket. <laughs> Bu çok komik ya. Hadi senin fotoğrafını çekeyim. Ah, çok güzelsin Jane. Ah, berbat. Hey, berbat, neden yapıyorsun? Ay, bu ne koku? Aman tanrım. Bu istiridye berbat. Ben çok seviyorum. Oh, hayır, yemeyeceğim. Bakalım.
Oh, yeah?
Oley, ben yalayacağım.
Oh no!
Ama ben istemiyorum. Kartları değiştirmek ister misin? Ben para vereceğim sana. Tamamdır, teşekkürler, seve seve. Ops, bu ne? Hayır, yapamayız böyle. Yakalandık. Kurallara göre oynamalıyız. Parayı geri ver. Of, tamamdır, unuttuğunu sandım ama bulamıyorum. Kusura bakma Jane.
Bu çok komikti. Siz çok komiksiniz kızlar. Sonunda bu lezzetli şeyin tadını limonla çıkarabilirim. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Bu çok lezzetli. Harika.
Stop.
Hey, yeter artık. Şimdi Mandy. Hayır, yapamayacağım. İğreniyorum. Hadi ama Mandy, ye. Sanırım sana yardım edeceğiz. Aa, söyle. Ha? Çok komiksin ya. Kabus resmen, kusacağım şimdi. Kahretsin. Oh my. Çok kötü. Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim. Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey?
What?
Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bulduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler.
Cool!
Teşekkürler. Hadi uçalım dostum.
Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan, yardım edin. Kızlar bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid selam. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı? Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey, bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum.
Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. İnanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis.
Oh my.
Burada ne olduğunu merak ediyorum. Evet, harika. Bende enfes bir şey var. Ah, bu ne? İğrenç. Aa, korktum. Buradan kaçmamız gerekiyor. Hayır, otur artık. Ya neden? İstemiyorum. Vay canına, hiç de fena değil. Lezzetliymiş. Bende ise sakız var. Sakıza bayılırım. Onu açıyorum. Evet, en sevdiğim renk. Bakalım ne kadar uzun. Ay, çok lezzetli. Sanırım bir böcek yuttum. Hayır. Olamaz. Leziz. Harika bir şey. Aa, şimdi baloncuk zamanı. Korkunç. Aa, seni korkutmak istemem ama. Aa, orada nasıl oldu o? Defol sakızımdan çık.
Oh my God.
Ah, korkunç. Nerede o? Göremiyorum. Ah. Ups. Önce ben başlayabilir miyim? Tabii ki. Yaşasın. Bu da ne böyle? Denemem lazım. Çok lezzetli. Açıyorum. Vay canına. Leziz. Bu ne böyle? İlginç bir şey. Kokusu yok gibi. Tadı nasıl acaba?
Ay, çok ekşi. İğrenç bir şey. Hepsini alıp şöyle bir araya getireceğim. Bu şekilde yiyeceğim. Hayır, bir şey unuttun. Ya hayır. Ver onu bana. O zaman üzgün bir surat çizeceğim. Ay, ekşi. Ne kadar ekşi. Çok komiksin. Seninkini aç. Tabii ki ne kadar lezzetli bir şey aldım. Bunu memnuniyetle yiyeceğim. Aa, bakma buraya, bu benim şekerlerim. Ne güzel bir şey. Ve lezzetli. Aa, buldum. Pekala, şimdi onun yemek zevkini bozacağım. İşte böyle. Aa, bu tat da ne böyle? Sen mi yaptın? Ne demek istiyorsun? Lütfen ben başlayabilir miyim? Tamam peki. Vay canına. Ne kadar güzel. Bayıldım. Çok komik. Onları daha da lezzetli yapalım. İşte böyle daha iyi. Bayıldım. Aa, az kalsın unutuyordum. Kendimi böyle bir lezzetten mahrum bırakamazdım. Çok havalı. Hey, artık benim sıram. Bekle. Hala bir tane enfes gözüm kaldı. Tatlı. Ve jel de var. Tamam, başlayabilirsin. Evet, burada ne var? Havyar mı? Deneyelim. Ne kadar ilginç. Ama çok sevdim. Bu şekilde daha kolay olacak. Ay, sanırım boğuluyorum. Evet, annen yardım edin. Ah, kurtuldum. Artık iyiyim. Teşekkürler. Sayıyorum. 3, 2, 1. Hey! Vay canına. Buna bayıldım. Burada ne var? İşte lollipop. Seni yiyip bitireceğim. Aa, tadı müthiş. Ve daha da lezzetli olması için lollipopu pudraya batırıyorum. İşte bu ekşi. Ne? Bunlardan bir tane ister misin? Evet. Hayır. Baksana sende ne var? Ah, ne kadar güzel. Lezzetli bir oyuncak. Çok tatlı. Biraz daha istiyorum. Hey, bunu unuttun. Ver şunu. Kapağı açıyorum. Ne kadar güzel bir reçel. Eminim tadı çok lezzetlidir.
Awesome!
Evet, ekşi ama lezzetli. Bana da versene. Tamam. Ama sen de bana ver. Tamamdır. Hadi batır şekerini. Harika. Şimdi sen. Vay canına. Ve şimdi daldır onu. Aynen. Hadi deneyelim. Tatlı, ekşi, tatlı. Ben açabilir miyim? Tabii ki. Vay canına, bu benim en sevdiğim içecek. Ona bayılırım.
Çok lezzetli. Ne yapsam peki? Bu bardağı alacağım. Güzel bir fincan ve içine dökeceğim. Ve tadı daha da güzel oldu. Gerçekten mi? Hadi sen aç. Bakalım. Vay canına, lezzetli ve yenilebilir bir bardak. Hadi açalım. Döküyorum. Ama bir şeyler eksik. Buldum. Hey, hayır. Of, işe yaramadı. Şaka yapıyorum, al bakalım. Tamam, artık denemek istiyorum. Vay canına. Ben de bir tane istiyorum. Bana da ver. Tabii ki, işte. Harika. Çin çin. Muhteşem. Ve şimdi bardağı da yiyeceğim. Bu çok güzel. Hepsini istiyorum. Evet, harika. Yedin mi? Ve şimdi ben. Hazır mısın? Hazırım. Başlayalım. Vay canına. Ne kadar ilginç bir şey. Evet, lezzetli bir şey. Kendini koru. Tamamdır. Kia kia. <laughs> Eğlenceli. Şimdi açıp tadına bakacağım. Leziz. Şuna baksana. Ne kadar da şanslıyız. O da ne? Bilmiyorum. Bunu denemeliyiz. Nefis. Buldum. Buraya biraz jel dökeceğim. Bir de böyle biraz daha. Ve şimdi katlayacağım ve ham. Çok lezzetli. Aa, öyle mi? Ben de deneyeceğim. Ama benim kendi yöntemim olacak. Seninki gibi ama daha büyük ve daha fazla. Gerçekten lezzetli görünüyor. Şimdi sarıyorum ve asıma layık tatlı bir sandviç. Leziz. <laughs> Çok komiksin. Bu harikaydı. Vay be. Ha, buldum. Mari. Evet, baksana. Buna ve buna ihtiyacım var. Çiziyorum. Hadi benimle oynar mısın? Tamamdır. Ben çizdim. Ben de bu tarafa. Ben de buraya. Son X işte böyle. Ya nasıl yani? Evet, kazanan yer şunu.